Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markanın da tarifi olan köri soslu tavuğu yaptım. Zaten aşağı yukarı herkes tahmin etmiştir hangi markanın olduğunu. Pennemiz var, köri soslu tavuğumuz, yanında da salatamız var. 3 porsiyon çıkarttım size vereceğim malzemelerden. Siz de bu şekilde porsiyonunuzu ayarlayabilirsiniz. Makarnayı biraz daha az tutacağız. Onun dışında tüm porsiyonlar aynı olmuş oldu. Birazdan da yapımına geçeceğiz. Burada ihtiyacımız olan tavuk, makarna ve salata malzemeleri var. Köri, kekik, zeytinyağı, sarımsak kullanacağız. Şimdi malzemelerimize geçersek ortalama 400 grama yakın 2 göğüs diyebiliriz. Tavuğumuz var. Tavuklarımızı kuşbaşından biraz daha büyük doğramamız gerekecek. Daha sonra onları sosta bekleteceğiz. Şimdi doğradığımız tavuklarımızı büyük bir kabın içerisine alıyoruz. İçerisine tuz, karabiber, elma sirkesi, zeytinyağı, bir diş sarımsak ve biraz da kekik ilave edip bekleteceğiz. Şimdi tuzumuzu koydum ben. Bunlar ortalama bir yemek kaşığı değil de bir tatlı kaşığı kadar. Ben yemek kaşığıyla koyuyorum ama ölçülerini ben bildiğim için siz tatlı kaşığı kullanın. Şimdi tuz koyduk, karabiber, sarımsak, zeytinyağı ve biraz da kekik koyduk. Kekiğe çok boğmayacağız bunu. Çünkü körisini daha çok ön plana çıkartmak istiyorum. Elma sirkemizi de koyduk. Onu makarnalarımız haşlanırken, diğer işlemlerimizi yaparken bekletiyoruz. Şimdi bir yemek kaşığı kadar körimiz vardı. Ben biraz içerisinden aldım. Arkasından bir kabın içerisinde yağ ile açıyorum. Köri yağda bekledikçe aslında lezzetini dışarıya verir. Tadını da dışarıya vermiş olur. O da bir yandan beklerken makarna suyumuza geçiyoruz. Makarnamız, suyumuz kaynadı. İçerisine tuzumuzu, biraz ayırdığımız körimizi ve ikiye böldüğümüz sarımsağımızı koyuyoruz. Şimdi 5 avucunuz, yani avucunuzda koyduğunuz 5 tane miktar aslında 2 porsiyon. O yüzden bir 7 avuç makarna atarsanız da 3 porsiyon çıkartacaksınız. Şimdi tavamız kızdı. Bunların altları kalın olduğu için biraz kızdırmanız lazım. Altına da biraz yağımızı ilave ettik. Daha sonra soslarını koyduk ve onlar mühürlenmeye başladı. Çok fazla çevirmeyeceğiz. Bir yandan da salatamızı yapıyoruz. Ben şimdi taze sarımsak çıktığı için de yapraklarından faydalandım. Roka, maydanoz, marul koydum. Siz istediğiniz gibi bir salata da yapabilirsiniz. Zeytinyağı, tuz ve biraz pul biber ilave edeceğim ben. Limonu da ilave ettim. Şimdi pul biberini de karıştırdık. Biraz acılı olsun salatamız, güzel olur. Şimdi bu şekilde bıraktığımız tavuklarımızı çeviriyoruz.
Diğer kısımlarını da çevirmemiz gerektiği için. Yani arkalı önlü mühürlenecekler. Tabii mantarımız da var içerisine girecek. Ama tava çok yoğun ve kalabalık olmasın diye. Çünkü suyunu bırakıyor tavuklar bu sefer. İyi mühürlenmemiş olacak. Yani haşlanmış bir tat gelecek ağzımıza. O yüzden sadece mühürlüyoruz. Şimdi mühürlendiğine inandığımız tavuklarımızın üzerine mantarlarımızı ilave ettik. Arkasından yağda açtığımız köri vardı. Onu ilave ettik. Biraz makarna suyundan da ilave ettim ben, kalanı alabilmek için. Şimdi artık o pişmeye devam ediyor. Arkalı önlü çevirebilirsiniz. Mantarlar da artık sosla buluştu. Onlar da devam ediyorlar. Makarnamız da bu arada oldu. Daha sonra biraz da artık tavuklarımızın içerisine yarım paketten biraz daha az krema ilave ettim ben. Kremayı da biraz çektiriyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi biraz sulu. O yüzden çektirmeye başlayacağız. Şimdi biraz daha bekliyoruz olmasını. O sırada da diğer işlemlerimizi yapabiliriz. Yani tabaklarımızı ayarlamamız gerekecek. Bir yandan da tabaklarımızı koydum ben. Şimdi onlara porsiyon olarak dağıtıyorum. Gözünüze küçük gelmesin. Bir porsiyonluk bırakıyorum buraya. Yeterince doyurucu oluyor. Çünkü makarnası ve salatası da var. Zaten tavuklarımız da büyük parçaydı. Herkesin kare tabağı olmayabilir. Yuvarlak tabakta da yapabilirsiniz ki ben birini de sizin için yuvarlak bir tabakta yaptım. Daha geniş yuvarlak bir tabakta tercih edilebilir. Şimdi tavuklarımızı pay ettik. Arkasından tavamızı hiç yıkamıyoruz. Çünkü içerisinde zaten çok güzel bir sosumuz var. Kullanabileceğimiz kadar makarnamızı aldık. Makarnayı ben başka bir üründe kullanmak için fazla haşladım ama siz burada ortalama 7 avuç kadar kullanabilirsiniz. Biraz köri ilave ettik yine. Arkasından krema ilave ettik ve makarnanın da biliyorsunuz suyu vardı. Onu alıyoruz. Makarnanın suyunu çok çektirmenize gerek yok. Biraz sulu kalması ideal olur kurumaması için. Şimdi onu da pay ediyoruz. Makarnadaki köri çok az olduğu için ve o suda haşlandığı için de çok rahatsız etmiyor. Şimdi salatalarımızı da koyduk. Gördüğünüz gibi dolu dolu porsiyonlamış oldum ben. Tam 3 porsiyon çıkıyor bu ölçüden. Tavuk artmıyor. Salata da aynı şekilde ölçü olarak çıktı. Burada kullandığım ne vardı? Roka vardı. 4-5 dallı roka. Yine 10 dala yakın maydanoz. Arkasından bir iri taze sarımsağın yapraklarını kullanmıştık. 2 tane de marul koydum. Bu da 3 porsiyon olarak çıktı. Hiç artmadı diyebiliriz. Makarna arttı ama ben makarnayı farklı bir işlemde kullanacağım. O yüzden birlikte haşladım.
Siz de yapabilirsiniz. Çok kolay bir tarif. İftarda da sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz bu tarifi. Çok lezzetli oldu. Köri sevenler zaten tadının, o güzel baharatın kokusunu biliyorlar. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.